iki sıfır önde kapattınız ama ikinci yarının başında gelen goller, tartışılan bir penaltı ve seksen ikinci dakikada gelen galibiyet golü.
Evet. Evet. Ya her şeyden önce istedik. Yani bugün çok istedik. Bugün rakipten fazla istedik. Rakipten daha iyi oyun ortaya koyduk. Biz zaten genç, arzulu bir takımız. Coşkulu bir takımız. İstediklerimizi sahaya yansıttık derken e, yedi dakikada sekiz dakikada ikinci yarının başında tekrar oyunu başa sarmak zorunda kaldık. Biz bütün dinamiklerimizde, bütün yapabileceklerimizi sahaya yansıtarak yine e, gol tarafını, gol atma tarafında olan takım bizdik. Yine oyunun kontrolünü ele aldık. Gol biraz geç geldi. Bizi yordu. Bizi strese soktu ama elhamdülillah çok güzel bir galibiyet aldık. Hak eden taraftık. Hak eden taraftık. Oyun oynamaya çalışan, mücadelesini yapan, özveriyle sorumlu kalan oyuncularımız oldu. Bugün e, bu galibiyete çok ihtiyacımız vardı artık. Önümüzde güzel bir süreç var. E, önümüzde Beylerbeyi deplasmanından sonra tekrar e, bir hazırlık dönemine gireceğiz ve biz yine şehrimizin çocuklarına, bu şehrin çocuklarına yine inanmaya, yine güvenmeye devam edeceğiz. E, ne olursa olsun biz e, transferlerimizi bundan sonraki süreçte de yine şehrimizin çocuklarıyla yapacağız. Şehrimizin antrenörleriyle yola çıktık. Biz şehrimizin e, potansiyeline inanıyoruz, güveniyoruz. Bunu herkes dillendiriyor, herkes konuşuyor, herkes güvendiğini, inandığını söylüyor. Sadece biz değil, Türkiye Bursa'nın potansiyelinden bahsediyor. Ama e, baktığımızda e, şu anda Bursa bal takımları içerisinden ve profesyonel takımlara da baktığımızda Bursa'nın gerçek potansiyelini hiçbir takımın kullandığını düşünmüyorum.
Evet, evet.
Biz tamamen Bursa potansiyeline odaklanmış insanlarız. Bu yapıyı e, şu an oluşturduğumuz, üzerinde konuştuğumuz, e, coştuğumuz yapı Bursa'nın çocuklarıyla e, yapmaya çalıştığımız şey. Ve bunu devam ettireceğiz. Biz burada olduğumuz sürece e, bu takımın formasını biz Bursa'nın öz kaynaklarına, Bursa'nın yetiştirdiği potansiyellere teslim edeceğiz. E, çünkü biz bunu yapabiliriz. Ben buna inanıyorum. Ben bu konuda biraz Bursa milliyetçisiyim açıkçası. Çünkü e, bizim görüyoruz işte yapamayacağımız hiçbir şey yok ve e, daha fazlası da var.
Evet, evet. Gençlerle,
E, kadromuz bu kadar olduğu için mecbur sayıyı bunda tutuyoruz. Yoksa çok fazla iyi gencimiz var. Biz bunların sonuna kadar arkasındayız. Sonuna kadar güveniyoruz. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. E, biz bütün kal- tüm kalbimizle yanındayız. Arkalarındayız, desteklerindeyiz. Bursa'nın çocuklarına biz sonuna kadar sahip çıkacağız.
evet. Recep Bey, e, yanlış bilmiyorsam altmış iki yılında kuruldu ZAFERSPOR ve iki bin on on bir sezonundan beri bölgesel amatör lig kurulduğundan beri ZAFERSPOR bu ligde mücadele eden bir takımımız.
Evet, doğrudur. Evet, ağırlıkla.
E, bu sene de gençlerle mücadele ediyorsunuz.
Evet. Evet.
E, gerçekten e, takdir edilmesi, tebrik edilmesi gereken bir durum.
Teşekkür ederiz.
E, Bursalı futbolculara ağırlık veriyorsunuz ve evet,
on sekiz ve yirmi üç yaş aralığında yirmi bir yaş ortalamasıyla sahaya çıkıyoruz.
evet,
Ee, yani Şimdi tek tek e, uzun uzun anlatacağımız şey, çok şey var bu konuyla ilgili. E, daha geniş bir kapsamda inşallah onunla konuşuruz.
İnşallah onunla bir programda konuk ederiz. Orada Zaferspor'u bol bol anlatırız.
Çünkü bu evet altı aydır, yaklaşık altı aydır verdiğimiz emekler, e, yani çok ince dengeler üzerine bir takım oluşturmaya çalıştık. E, elhamdülillah daha yapacağımız çok şey var ama geldiğimiz nokta bize şu anda kaybettiğimiz e, maçları düşündürüyor. E, nasip değilmiş diyoruz artık. Oradan çıkardığımız derslerle önümüze bakmaya çalışıyoruz. Son beş maçta dört galibiyet bir beraberlik olmuş oldu bu müsabakayla beraber. Beylerbeyi deplasmanına çıkıp ikinci yarının planlamasını yapıp Allah'ın izniyle ligi Zaferspor'un armasına yakışır yerde bitirmek istiyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Emek verdiniz. Bizle beraber oldunuz.
Recep Bülbül. Evet, Genel Kaptan, Yönetim Kurulu üyesi, Başkan Vekili gibi.
Teşekkür ederiz. Biz hem yönetim kurulu üyesiyim hem sportif direktörüm.
Evet.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Fazlı Hocam'la da bir değerlendirelim.
Tamamdır. İyi çalışmalar.
Evet.